Sei ve CyberConnect Binance Launchpool'a geldi. Merhaba arkadaşlar, B C Crypto YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Binance Launchpool'a gelecek olan Sei ve Cyber projelerinden nasıl kazanç sağlayabileceğinizi anlatacağım. Kanala abone olup videoları beğenerek destek verebilirsiniz. Videoda kullandığım tüm linkleri açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Launchpool'a katılabilmek için bir Binance hesabına ihtiyacınız var. Eğer hesabınız yoksa açıklama bölümündeki linkten kaydınızı oluşturabilirsiniz. Kaydınızı tamamladıktan sonra kimlik doğrulamanızı gerçekleştirmeniz gerektiğini unutmayın. Sei Launchpool ile başlayalım. Bildiğiniz gibi daha önce Sei'den airdrop alabilmek için çeşitli etkinliklere katılmıştık. Airdrop yapıp yapmayacakları kesin değil ama eğer yaparlarsa Binance'da listelenme zamanı olan Ağustos'ta yapabilirler. iki Ağustos gece üçten itibaren otuz gün boyunca Sei coinleri farmlayabilmek için B N B, T U S D ve F D U S D stake edebiliyor olacağız. Sei coin de on beş Ağustos öğlen üçte Sei B T C, Sei U S D T ve Sei B N B paritelerinde Binance'de listelenecek. Sei'nin toplam arzı on milyar adet. Launchpool'a yüzde üçü yani üç yüz milyon Sei coin ayrılmış. İlk dolaşımda toplam arzın yüzde on sekizi yani bir nokta sekiz milyar adet Sei coin olacak. Stake yapacağımız varlıklara ayrılan Sei ödül miktarlarına bakalım. B N B stakeleyenlere ödül olarak iki yüz kırk milyon Sei, T U S D stakeleyenler için kırk beş milyon Sei ve F D U S D stakeleyenler için on beş milyon Sei coin ödül olarak ayrılmış. Farm dönemi de iki Ağustos ile iki Eylül arasında olacak. Bu tabloda günlük ayrılan Sei ödül miktarını görebiliriz. Stake edenlere günlük toplam on milyon Sei coin verilecek. Günlük olarak burada da görebileceğiniz gibi B N B için sekiz milyon, T U S D için bir buçuk milyon ve F D U S D için beş yüz bin Sei. Stake yapacağınız bakiyelerin anlık görüntüleri her saat içinde herhangi bir zamanda alınacak. Kullanıcı ödülleri de her saat güncelleniyor olacak. Her saat başı Sei ödülünüzü aldıktan sonra isterseniz spot hesabınıza çekebiliyor olacaksınız. Sei'nin Launchpool sayfasına gelelim. Burada B N B havuzu, T U S D havuzu ve F D U S D havuzunu görebiliyor olacağız. Stake etmek istediğiniz varlığı buradan seçtikten sonra iki Ağustos gece üçten itibaren buradaki Stake et butonuna tıklamanız gerekiyor. Butona tıkladıktan sonra miktarı girip Stake et'e tıklayacaksınız. CyberConnect Launchpool'una geçelim. CyberConnect projesi ilk ön satışını CoinList borsasına gerçekleştirdi. Şimdi Binance Launchpool'a gelerek değerli projelerden biri olabileceğini de kanıtlamış oldu. Burada da aynı şekilde B N B, T U S D ve F D U S D stakeleyerek Cyber Token kazanabiliyor olacağız. Stake iki Ağustos gece üçte başlıyor ve otuz bir Ağustos saat yirmi üç elli dokuzda bitecek. Cyber'ın toplam arzı yüz milyon adet. Toplam arzın yüzde üçü yani üç milyon adet Cyber Token bu Launchpool'a ayrıldı. Cyber'ın başlangıç arzı da toplam arzın yüzde on bir nokta sıfır dördü. Bu Launchpool'da B N B stakeleyenlere iki nokta dört milyon adet Cyber, T U S D stakeleyenler için dört yüz elli bin adet Cyber ve F D U S D stakeleyenler için yüz elli bin adet Cyber Token ödül olarak ayrılmış durumda. Sei Launchpool'un da anlattığım bütün kuralların hepsi bu Launchpool için de geçerli. CyberConnect için olan Launchpool sayfasına gelelim. Burada da aynı şekilde stake etmek istediğiniz varlığınızı üst taraftan seçtikten sonra iki Ağustos gece üç itibariyle stake et butonuna tıklamanız gerekiyor. Daha sonra buraya miktarı girip yine stake'e tıklayacaksınız. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Twitter ve Telegram'dan da takip ederek destek verebilirsiniz. Linkler açıklama bölümünde mevcut. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.